Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hep beraber PES iki bin yirmi birde top açılımı yapacağız. Ay, bir saniye, tamam. Ee, yanımda babam ve annem var ama ikisi de konuşmayacak. Çünkü babam hasta, annemin de biraz işleri var. Şimdi ilk MyClub parasıyla bir başlayalım. Güzel başlayalım inşallah. İlk toptan bir efsane bekliyorum yani. Ve ilk toptan Legend. İlk toptan Legend. Maradona mı? Evet. Nereden biliyorum baba? Arkadaşlar babam arkadan Zamorano dedi. Vallahi Zamorano. Bir tane daha de. Bir efsane daha üst üste. Ne oluyor arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Siyah top, sağ ayak, Beckenbauer. Vatanı. Kim? Gelme ya. Gelme. Gelme. Jilson Park artık gelme.
Niye, o da efsane?
Güzel değil ama seksen beş. Hadi bundan da efsane çıkarsa var ya üçte üç. Ah be. Vinicius, Mendy. Baba bak atlayacağım, tanımaya çalış oyuncuları. Ya atlamayacağım, yürüyüşünden, koşuşundan falan tanı, tamam mı? Numarasından falan tanı, tamam. Ne oluyor baba? Arkadaşlar şu anda yargı dağıtıyoruz. Vieira. Vieira, Vieira. Kim baba? Campbell. Campbell. Ya varis bir tane daha efsane. seksen beş. La baba çok iyi gidiyoruz ha. Bundan da efsane çıkarsa deliririm burada bak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Ne oluyor lan? <laughs> Bileklikten Nedved. <laughs> Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yandakini Beckham zannettim. Uzun saçlı. Arkadaşlar bunların efsane çıkarsa artık gerçekten videoyu kapatacağım. Yeter bu kadar. Konami. <laughs> Arkadaşlar tüm toplardan efsane çıktı lan. Ne oluyor arkadaşlar? Maradona gelecek. Vieira. Rijkaard. Rijkaard. <laughs> Rodri geldi bir de yanında. Arkadaşlar yalnız şu anda arkadaşlar bundan efsane çıkarsa cidden kapatacağım videoyu bak. Hazırlıklıyım. Oh be. Fekir. Bundan bile siyah çıkacaktı neredeyse ya. Kaç efsane oldu baba, saydın mı?
dört, beş.
beş mi? Videonun başı beş efsane. Bundan efsane çıkarsa baba ya. Cidden videoyu kapatacağız artık. Yok canım. Kanka. Arkadaşlar video kısa oldu. Son üç top. Arkadaşlar Konami delirdi yalnız. Hadi bakmıyorum. Efsane mi baba? Hadi Messi, Benzema. İyi ya. Son iki top. Ben yine bakmayacağım. Şöyle hatta. Şöyle yapalım. Gözümüzü kapatalım. Değil galiba. Değil, Bayern Münih'e mi gittik? Bayern Münih'e gidecek gibi biri gelebilir. Evet, Bayern Münih siyah top. Kimmich mi? Kimmich geldi. Hmm. Baba son top, bunu sana bastıracağım. Efsane çıkarsa baba deliririz artık değil mi? Abi böyle deme. Bir video. <laughs> Baba altı efsane oldu videoda. Hadi Maradona. Gullit. Gullit. Arkadaşlar bir zaman kadro yapalım bence ya. Baba neler oluyor? Hemen Arnold'umuz var sağ bekte. Bu ne be? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gullit'imizi hemen koyalım şuraya. Forvet'e kimi koyarız? Karim Benzema. Sol kanat kim olsun? Rijkaard yok. Tabii ki de Nedved. Sağ kanat Park Ji-sung. Nerede Park? Gel. Nedved'de Park Ji-sung yer destek al. Tamam iyi. Rijkaard tabii ki. Gel Rijkaard, yanına da Kimmich. Arkadaşlar deli bir kadro oldu. Kante'yi ne yapacağız? Neyse. Campbell'la Rodri mi oynasın? Ne yapsın? Kante stoper oynamaz mı?
Kante'yi Kimmich
Ama Kimmich de oynamıyor işte. Tamam, Rijkaard kalsın mı baba? Ya keşke Carlos çıksaydı buraya. Mendy'yi de buraya koyalım. Baba neler oldu yalnız? Kaleci? Kaleci?
Kim?
He. Anthony Lopes var. Arkadaşlar çok fena bir video oldu. Arkadaşlar Maradona bekledik biz babamla. Değil mi baba? Ama çıkmadı. Ronaldinho da Maradona da. doksanlık çıkmadı şey ama. Yani Nedved çok iyi oldu. Ee, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman gibi işte görüşürüz. Bay bay.